Evet.
Tıp bayramı bizim için bunun için önemli.
Peki, şimdi son dakikamız. Ben hem sosyal medyada da yayınlanması, sizler adına bizim sosyal medyalarımızda da mesajınızın ulaşması adına sizden on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle bir mesaj istirham ediyoruz. Siz alışkınsınız bunlara.
Evet.
<laughs> Şimdi o mesajla birlikte yayınımızı da sonlandıralım.
Tıp bayramı nedeniyle kahraman Türk doktorlarını ve kahraman sağlık personelimizi sonuna kadar kutluyorum. Bu bayram, bu bayram onlara hayırlı uğurlu olsun. Ama Türk doktorlarının sorunlarını da dile getirmeden yapamayacağım bu mesajda. Üç tane muhatap var bu mesajda aslında. Birinci muhatap Türk doktorlarını, yani bizlere, hekimlere, özellikle de genç hekimlere. Sorunlarımız var ama sorunları çözmede ne olur birazcık daha sabırlı olalım. Sabırlı olalım. Zaten merhamet, e, her türlü bilgi sizde zaten mevcut. Donanımlısınız. Sadece birazcık daha sabırlı olalım. İnşallah daha güzel günler bekleyecektir Türk doktorlarını. İkinci muhatabımız vatandaşımıza. Vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Anne rahminden doğuncaya kadar ve son nefesinizi verinceye kadar Türk doktorları sizin elinizi hiç bırakmıyor. Sizi belki anneniz babanızdan daha çok düşünen, hayatta kalmanızı sağlayan Türk doktorlarını lütfen koruyun, sevin, muhafaza edin. Asla onlara karşı kötü söz söylemeyin. Hele şiddetten asla uzak durun. Onlar sizin evlatlarınız, onlar bu ülkenin evlatları ve tek bir gayeleri var. Gençliklerini heba etmişlerdir. Gençliklerini niçin heba etmişlerdir? Sizlere şifa dağıtabilmek için bir gençliği heba etmişlerdir. Helal olsun sizlere. Hepimiz şifa dağıtmaya hazırız. Ama ne olur siz de Türk doktorlarını muhafaza edin, sayın, sevin. Üçüncü muhatap da devletimizin kanun yapıcılarına. Ne olur Türk doktorlarına karşı işlenen saygısızlık ve şiddeti, cezalarını, müeyyidelerini daha fazla artırın. Ve bir önemli nokta da malpraktis sıkıntısını Türk doktorlarının üzerinden hafifletin. Çünkü hiçbir doktor bir hastayı gecenin saat üçünde ameliyata alırken, gecenin saat ikisinde acile gidip hastayı tedavi ederken, bir hastanın sonucunu, kritik sonucunu laboratuvarda verirken, yarın bana buradan hukuki bir süreç çıkar mı? Beni dava ederler mi? Korkusuyla, endişesiyle hiçbir doktor rahat görev yapamaz. Doktorların bilimi uygularken mutlaka özgür olmaları gerekmektedir. Onun için lütfen malpraktis yasalarını da doktorların bilimini özgürce uygulamalarına yardım edecek şekilde dizayn edin. Yüce devletimizden de beklediğimiz budur. Tekrar on dört Mart Tıp Bayramı'nın hem ülkemize hem de tüm doktorlarımıza ve değerli sağlık çalışanlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Ali